Kızan Şah döndü kocaya kaçmış biliyor musun?
Döndü mü kocaya kaçmış? Kız kim kim kim?
Kız kim kim?
Döndü kocaya mı kaçmış? Esnaf mı diyorsun kız? Kime kaçmış kime?
Ana kime kız? Komşunun oğlu Şakir'e. Ne etmiş?
Kim ula kim?
Döndü çıkmış avluya
Kız kim görmüş kim görmüş?
Şakir onu tavlıya
Kız kim görmüş kim görmüş?
Döndü çıkmış avluya
Kız kim görmüş kim görmüş?
Şakir onu tavlıya
Kız kim görmüş kim görmüş?
Eşittim de demem ki
Kim ulan kim?
Şakir öpmüş yanaklarından Pembe dudaklarından
Pembe dudaklarından.
Almış kızı götürmüş
Kim ulan kim?
Şakir köyün konaklarında Arka sokaklarında.
Arka sokaklarından.